3.23 sürümüyle birlikte posta kutusu üzerinden kaydedilen faturanın açılması sağlanmıştır. Posta kutusunda kabul işlemiyle başlatılan sürecin kaydetme ekranına eklenen fatura görüntülenerek kaydedilsin seçeneğiyle kaydedilen faturalar durumlarına bağlı olarak açılmaktadır. Edönüşüm öndeğerleri, e-fatura, e-arşiv işlemleri başlığı altında bulunan gelen e-faturaları taslak olarak içeri al öndeğerinde evet seçili ise kaydedilen fatura taslak durumlu, hayır seçili ise kaydedilen fatura onaylı durumunda açılmaktadır. Açılan faturada değişikliğe izin verilen alanlar için düzenleme yapılabilmektedir.